Pişirme teknikleri. Grate, grate, rendelemek. Slice, slice, dilimleme. Peel, peel, kabuğunu soyma. Whisk, whisk, çırpma. Şu gördüğünüz aletle arkadaşlar çırpma, karıştırma. Boil, boil, kaynatma. Fry, fry, kızartma yağda. Grill, grill, ızgara yapma, mangal yapma. Bake, bake, fırında genelde hamur işi pişirme, fırında pişirme. Spread, spread, tereyağı, bal, reçel ve buna benzer şeyleri ekmeğin üzerine sürme. Simmer, simmer, yavaş yavaş kaynatma. Kaynatarak bir şeyi pişirme tencerede. Scramble, scramble. Bu da çırpma. Çırpma, scramble. Mesela scrambled egg, çırpılmış yumurta var. Bir nevi karıştırma oluyor. Pour, pour, dökme. Sıvı bir şeyi ya da işte toz halinde olan bir şeyi dökme. Stir, stir, karıştırma. Bu daha çok sıvılarda karıştırma oluyor. Taste, tatma, tadına bakma. Add, ekleme. Ne ekleyebilirsiniz yemeğe? Tuz, karabiber, kimyon. Blend, blend, bu da karıştırma. Ama genelde işte gördüğünüz gibi sebze, meyve bu tür şeyleri blender'dan geçirme. Blender zaten Türkçe'ye geçti. O şekilde karıştırma. Roll, roll, oklava ile açma. Steam, steam, buharda pişirme. Bir şeyi buharda pişirme. Chop, chop, doğrama. Roast, roast, fırında kızartma. Genelde işte tavuk, et, buna benzer şeyleri kızartma. Fırın usulü fırında ya da fırın içerisinde ateşte o şekilde. Evet arkadaşlar, bunları öğrenelim. Bunlar da günlük İngilizce'de işimize çok yarayacak şeyler. Pişirme teknikleri. Zaten 8. sınıfa geldiğimizde 3. ünitemizde bunlardan olacak, bu kelimelerden.